Günaydın. Evet, ancak kendime gelebiliyorum. Bugün günlerden on Aralık Cuma, saatlerimizde on bir buçuğa yaklaşıyor. Bugün full boşum ama asla boş bir gün olarak geçmeyecek. Çünkü vizelerim bitti, vizelerin finalleri yaklaşıyor ve ben ilk zamanlarda işlediğimiz fizyolojiymiş, biyokimyaymış, bilmem neymiş, histolojiymiş falan neredeyse bilmiyorum. O yüzden onları yavaş yavaş eritmem lazım. Çünkü modül üçün vizelerine başlayacağız pazartesi günü ve gerçekten hem fizyoloji var hem anatomi var. Yani yetiştiremeyeceğim bildiğim için yavaş yavaş modül bir ve modül ikinin konularını eritmeye başlayacağım. Ee, eğer eritmezsem büyük ihtimal sınav haftasında kalırım. Çünkü final haftamda ayrıyetten de seçmeli derslerinde finaller olduğu için ben böyle bir yaklaşık böyle bir bayağı sınava gireceğiz. O yüzden yavaştan konu eritmem lazım. O zaman şimdi gelin online dersime girelim. Ondan sonra kendimize şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayıp planlama yapıp ders çalışalım. Görüyorsunuz ne kadar e, iyi bir öğrenci olduğuma bakın. Bu dersler bize kaydoluyor, tamam mı? Ee, ben mesela onuncu hafta hiç girmemişim, dokuzuncu haftaya hiç girmemişim, sekizinci haftaya da girmemişim, yedinci haftaya da girmemişim. Ben şu an altıncı haftanın <laughs> ders videolarını izliyorum. Gelin kahvaltı hazırlayalım. Da kaldıralım da iki ev ışık görsün. Bugün hava bence çok güzel gözüküyor. Niye böyle anlamadım. Çünkü kötü gösteriyordu dün baktığımda. Çocuk bulaşık yıkayacak. Ama tabii ki Spotify'dan müzik dinleyerek. Yıkarken sabah kahvesi çalma listesini dinleyeceğim. Acayip güzel, bence bir bakabilirsiniz. Hop, ben bulaşıkları yıkadım. Mutfak pırıl pırıl. Şimdi öncelikle derse başlamadan önce şu odayı, özellikle şu masayı temizlememiz lazım. Çünkü toz, silgi tozu, böyle bildiğin bok götürüyor odayı. Ve bir tane odayı silelim, masayı da şöyle biraz cifleyelim, biraz şöyle masa parlasın. Ondan sonra ders çalışmaya başlayabiliriz. Ama önce ders çalışmadan önce şöyle güzel bir planlama yapmam lazım. Ve zaten planlama benim yaklaşık bir saat iki saatimi net yiyor. Çünkü neden? Çok fazla konu var. Hangisini hangisini yerleştireyim derken bir bakmışım bir iki saatim puf yani.
Çabuk masama bakın. Acayip güzel oldu. Yani gerçekten masa parladı silince yani. Şimdi buna şu ajandaya e, böyle çok güzel bir şekilde şey yapacağız. Planlama yapacağız ve bu ajandanın ben içine bayıldım. Şöyle büyük büyük olması var ya, acayip bir avantaj. Ben saat iki buçuğa kadar bu planlamayı yaptım. Çünkü bu hani planlama çok hızlı yapılan bir şey değil benim adıma. Çünkü böyle hem biraz daha gerçekçi olması lazım yetiştirebilmem için, hem de birazcık kendimi de sıkmam lazım. O yüzden bayağı böyle detaylı bir şekilde zaten daha önce gördünüz. Böyle bir şey yaptım. Bugün bitirmem gerekenleri sayacak olursam hiçbir şey koymadım bugüne. Ee, bugün böyle genel olarak bir anatomi tekrar ya da böyle nasıl diyeyim, yani toplam genel böyle bir okuma yapacağım modüllerden. Ondan sonra cumartesi de böyle not olarak ciddi ciddi çalışmaya başlayacağım. En yoğun günüm yarına koydum ama hepsi sözel konu olduğu için sadece biyokimya hariç hızlı biteceğini düşünüyorum. Bu şekilde yani ben bu haftaya pazar gününe böyle bir güzel bütün konularımı tekrar etmiş olacağım. Bence hiç vakit kaybetmeden bir tane şöyle güzel bir kahve yapalım. Ondan sonra gelip genel tekrarlarımıza başlayalım. Instagram'dan takip ederseniz de çok mutlu olurum. Bu modül okuma tekrarlarını falan bitirdim. Biraz da karnım acıktı çünkü saat birden beri masadayım ve neredeyse üç saattir oturuyorum. Birazcık da karnım acıktı. O yüzden şimdi gidelim biraz bana böyle güzel bir spagetti yapalım. Ondan sonra da geri kalan okumalarıma devam edelim. Spagettimizi alalım. Sıla su koyalım. Hayatım boyunca şu makarna açmayı bir sefer güzelce beceremedim. Şimdi bak aşağıya kadar inecek şimdi o açtığım yer. Çok güzel yaptım bu sefer ha. Ama çok sıcak şu an. Bunu yiyemem. Çok sıcak. Bu arada arabada e, soru cevap mukbang çekmeyi planlıyorum. O yüzden yorumlara ya da Instagram'da garip sorular sorarsanız ya da böyle konuşulacağı zaman sansasyonel böyle güzel şeyler çıkabileceğini düşündüğünüz soruları aşağı yorumlara ya da Instagram'dan D M kutumdan yazarsanız çok sevinirim. Biraz biyokimya baktım, işte bu heparinleri bilmem neleri cartı curtu işte in vivo in vitro'sunu filan. Biraz da böyle küçük bir not aldım, güzel oldu. Birazdan daha devam edeceğim ama birazcık beynim yandı şu an. Yandığını sorarsanız bunları ezberlemek bir eziyet.
Bir de bizi şey çok zorluyor. Biz şu an anatomide işte kemikleri bitirdik, kaslara falan başladık. Daha venözleri, arterleri, yani daha vasküler sistem, yani damar sistemini görmediğimiz için buradaki şeyler bize o kadar garip geliyor ki hani az buçuk algılayabiliyoruz ama beynime tam olarak oturmuyor. Bunu anatomide damarlara geçtiğim zaman daha iyi oturacağını düşünüyorum. Bu konunun en önemli yeri bu işte tüpler, işte kırmızı, bunların hepsinin ayrı özelliği var. İçindeki içerikleri, antikoagulanları falan çok farklı. O yüzden en fazla bunlara yoğunluk vereceğim. Sizi birazcık bölmek durumundayım. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü en son cuma günkü görüntüleri izlemişsiniz siz. Ve şimdi birazdan cumartesi günkü görüntüleri izleyeceksiniz. Çünkü en son cuma'da onu çekmişim. Kapanış hani yarın görüşürüz falan dememişim. Ayrıca de cumartesi günü o kadar yoğun ve saçma sapan bir gün olduğu için neredeyse böyle acayip derecede bölük pörçük çekmişim. O yüzden büyük ihtimal oraları kısa tutarım cumartesi. Pazar hiçbir şey yok. Sonra direkt sizi pazartesiye aktaracağım. Yani okuluma götüreceğim sizi bir anda. O yüzden şaşırmayın diye demiştim. Ayrıca de kanalıma abone olup videoyu beğenip aşağı yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Görüşürüz. Günaydın. Evet. Şu an saatlerimiz on bir otuz sekize doğru gidiyor ve bugün günlerden on bir Aralık Cumartesi. Size çok güzel bir şey göstereceğim şimdi. Deli gibi kargosunu beklediğim The North Face'ten aldığım sivit geldi. Bunun altına da acayip güzel bir Air Jordan aldım. O da arabada. Bugün kombinimiz bunlar. Bakın anca çıkabildim. Geç kalacağım. Kombinime bakın. Acayip güzel durmadı mı bu griyle? Bence bayağı güzel durdu. Bir şeyler oluyor arabada da çözemedim şu an. yüz bire geldik.
Neyle?
Hesabına? Oğlum dört çayı ikide ikiye bölersin ya. Ben sadece şu taşın gelmesini istiyorum. Lütfen gel artık. Günaydın. Saatlerimiz on üç Aralık Pazartesi saat sekizi gösteriyor. Sizinle beraber okula gidiyoruz dediğim gibi. Pazar günü çok fazla bir şey çekme fırsatı bulamadım. Bugün bütün günümü sizinle paylaşmayı planlıyorum ve ayrıyetten de arkadaşlarımın hepsini şöyle kendini ufak ufak tanıtıp şöyle güzel bir de tanışma videosu olmasını istiyorum. O yüzden şu an üniversiteye gidiyoruz. Yoğun bugün çünkü tam altı saat anatomimiz var. altı. Size arkadaşlarımla tanışacağım demiştim. Yanındaki görünüyor.
Ben mesela görünüyor mu şu an?
Bugün tam tamına altı saat neyimiz var?
Anatomi.
Sonra ne var? Anlatın lan kendini deli gibi.
Bildiğin bir anatomik terim söyle.
Frontal.
Sen söyle.
Oksipital.
Sen söyle.
Neyi söylüyorum?
Ya anatomik terim.
Kaput.
Ben ne söylesem? Foramen.
Arkadaşlar, İbo'nun vlog girl'ü olarak sizlerle tanışmak istedim. Bana İbo söz vermişti çünkü şey diye yani vlog girl olacağıma dair.
Anatomi mağduru. Anatomi dersi işledik şu an.
Yemekte karşımda
Dört tane anatomi dersi işledik. Şu an şu grubun hiçbir şekilde beyni yok. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kuru fasulye yiyeceğiz.
Arkadaşlar, Tarhana diyarı Elbistan'dan <laughs> selamlar. Büşra, sen de bir selam söyle.
Şimdi size yemekhanemizi göstereceğim.
Çok kimse dalga yanmadı ki abi.
Burada. Kuru fasulye yemek için on dakikadır yürüyoruz. Şaka gibi ya. Hani on dakikadır kuru fasulye için yürüdük şuraya. Bizim sizle konuşmak istemiyor. Neden modun düşük?
Neden?
Çünkü bizim hemşirelik grubunda e, kavga çıktı. Tolga da sınıf temsilcisi olduğu için birazcık gerildi. Hala yürüyoruz ya. Bir taraftaki personel girişi, arkadaki de öğrenci girişi. Şimdi öğrenci girişine gidiyoruz. Çünkü neden personel değiliz?
Bekle dur.
Yemeği yorumlamak gerekirse kuru fasulye iyiydi, pilav böyleydi, turşu güzeldi ve elma da güzeldi. Şimdi ben bizimkilerin yanına gidiyorum. Sonra okula gidip dört saat anatomimiz vardı. Anatomi dersini bitirdik. Daha iki saat daha varmış sırt anatomisini, yani kaslardaki arka taraftaki anatomi. Ondan sonra da iki saat sağlık uygulama dersimiz var. Bugün bayağı yoğun bir gün.
Şeyma iyi misin Şeyma? Şeyma iyi misin?
Şeyma
<laughs> Ee, şu an kötü videoları çeken Şeyma.
Sana kafam acıyor zaten mi? Bunu nasıl çeviriyorum, böyle mi? <laughs> Sen sus, ben çekiyorum.
Çok iyi çıkıyor.
Bir şey söyleyeyim mi Eda? Karadenizli.
Karadenizli.
Sen dur.
Objektif bir insansın. Ben Karadenizli gibi miyim?
Ama o, o günkü kombinin öyle gösteriyordum.
Hayır, tam sen tam bir Kayseri'lisin.
Beyza orada.
Haklısın diye düş. Bak köprüdeyiz, atarım aşağı.
Beyza.
Tutamayız. Siz benim kankalarım olarak her durumda beni haklı bulmak zorundasınız.
Ne konuşmak istersin?
Erciyes Dağı, Ali Dağı.
Bizim köyde Toros var, Toros.
Daha hala yürüyoruz ya. Daha sınıfa gidemedik, delireceğim. Gidelim. Koyun sürüsü gibi yüzüyoruz. Göstereceğim şimdi. Şunlara bakar mısınız? Şaka gibi. Gerçekten koyun sürüsü. T'ye gelmiş bulunuyoruz. Geliyor Elbistan'a köy değil dedi. Oğlum orası ilçe bile değil.
Abi adayız.
Ne adayı?
Adamı.
İl olmayan.
Ha bu arada, bu arada
Kestane balının diyarı Zonguldak'tan herkese selamlar.
beş saat anatomi gördük. Şimdi bir saat daha var. Sonra iki ders daha varmış.
Yarın da var.
Benim beynim aktı. Yarın hele dört saat histoloji. Üstüne dört saatte ne var?
Anatomi var.
Anatomi varmış.
Gene kas.
Yani gene kas. O yüzden psikolojim bozuldu.
Gene.
O yüzden yarın okula bir şekilde gelmeyebilirim. Tık, yorgun argın eve gidiyoruz. Arabaya geldik ve acayip soğuk. Eve gidip anatomi çalışmam lazım. Çünkü bugün tam altı saat anatomi gördük. altı saat. altı. Mantıken hani sabah tramvayla gittin, akşam nasıl arabayla geldin diye. Arabamı okulda bırakmıştım ben diğer gün. O yüzden sabah tramvayla gittim. Ondan sonra da arabayla geldim. Bu arada bir de Nike'a uğradık. Çünkü Nike'dan istediğim ayakkabı gelmiş. Onu da size göstereceğim. Güzel bir gün olacak. Şimdi anatomi çalışacağız bol bol. Çünkü niye altı saat anatomi gördük. Ben artık eğitim M N C'deyim. Evet, böyle bir post atmış açık. Acayip hoşuma gitti. Konumuza gelelim. Saat sekiz on geçiyor. Ben böyle birazdan akşam yemeği yiyip böyle yedi gibi ders çalışmayı planlıyorum ama önceden bu aldığım Air Force'ları göstereceğim. Normalde bu bana olmamıştı. kırk bir buçuğu olmamıştı. Ben de Nike'dan geri gönderdim. kırk ikisini istedim. Gelmiş. Bence acayip güzel rengi var. Bu sıralar fark ettiyseniz griye acayip bir takıntım oluştu. Niye bilmiyorum. Da bu modelin aynısını Trendyol'dan buldum. Aşağı linkten ulaşabilirsiniz. Ben birazcık bu atılan slaytlara falan bakıyordum. Şimdi bunları sizinle beraber baya baya ezberleyeceğiz. Böyle yaklaşık o yetmiş üç tane slide sadece bir slayttan var. Üst alt ekstremiteleri yani kol ve bacak kaslarından ayrı bu arada. Valla şimdi oturacağız, bunların hepsini beraber sizinle beraber ezberleyeceğiz. Böyle bir şey var. Yarın da dört saat histoloji ve dört saat anatomimiz varmış. Yani ben hani direkt konuyu işliyoruz. Akşama gelip halletmeye çalışıyorum. Yani hallemediğim zaman öyle bir konu yığını oluyor ki yetiştiremiyorum. Yani nefes alsam slide birikiyor ve ben bunu nasıl çözeceğimi çözemedim. Çünkü günde üç yüz dört yüz tane slide bitirdiğimiz oluyor anatomide. Böyle olunca da yetişemiyorum yani yok, beyin basmıyor. Yemeği yiyip anatomi çalışıyoruz. İlkok İbrahim geri döndü. Ben daha yeni yüz ve bu çene kaslarını falan neredeyse bitirdim gibi ama hala üst, alt ve gövde, sırt mırt bütün kemikler ve kaslar duruyor. Yani kemikler durmuyor. Kasları duruyor. O yüzden biraz daha böyle anatomi ağırlık vermem lazım. Çünkü yarın hem dört saat histolojimiz var hem de dört saat anatomimiz varmış. Ve yarın da anatomi işleyeceğimize göre baya baya slide birikiyor. O yüzden büyük bir kısmını bugün bitirmem gerekiyor ve benim şu an gerçekten halim yok. Neyse, ben bu videoyu bugün pazartesi atmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır video atmıyordum. O yüzden bugün atma kararı aldım. O yüzden şimdi videoyu bitirip hemen editini yapıp hemen size yetiştirmem lazım. O zaman hemen laflarımı söyleyip gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıdan bana bir yorum atmayı ve en önemlisi Instagram'lardan takip edip benim iletişim halinde olmayı bırakmayın. O zaman yeni vloglarla görüşürüz. Kendinize dikkat edin.